Sevgili dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Europa Universalis 4'te Osmanlı Devleti ile oynadığımız serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Biliyorsunuz geçen bölümlerde yeni ordular kurma kararı almıştık. Bu orduların kurulmasını bekliyoruz. Bir tanesi Anadolu'da, bir tanesi de Afrika'da yeni fethettiğimiz bölgelerde olmak üzere buralara yeni ordular çıkartıyoruz abi. Bununla beraber Madagaskar'ı da ele geçirmek adına çalışmalara başladık. Ve Hormuz'un da gemisel anlamdaki üstünlüğünü yenip adalarına hakim olup Hormuz'dan da bütün toprakları alacağız. Şöyle bir Hormuz'un başkentine doğru götürelim adamları. Bununla beraber gemileri şuraya getirip diğer gemilerle kapışırken bir yandan da bu ordunun karşıya çıkmasını izleyelim. Sevgili arkadaşlar, EU4 serisi hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin beğenileri beni her zaman daha fazla video çekmeye teşvik ediyor, haberiniz olsun. Aynı zamanda serinin yayınlandığı Samed Güngör Ekstra YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim ve dayanamadım, aldım abi teknolojiyi. Artık 14 teknolojiyim. Bununla beraber sanırım artık gavura vurur gibi vuracağım millete. Bu adam da bu adadan çıkamaz sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü gemi bu adada bırakıyor elemanları. Aynı zamanda onlar bizi başkente hapsettiklerini zannediyorlar ama rüyalarında görürler. Ben buradaki gemi sayısını da iyice arttıracağım. Oh, çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Yürü abi şöyle. Başkenti kuşatmaya yardım et. Abi alt tarafta bir donanma basmak o kadar iyi oldu ki. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir donanmaya destek atalım şöyle şuraya. 9 tane daha light ship alalım. Buraya bir 4 light ship al. Burada var olan 30 tane gemiyi bir upgrade'le. Bütün paramı gemi upgrade'ine falan da kullanacağım. Abi Hormuz halledildi. Yeni bir 24'lük ordu basıldı. Bununla beraber burada 5 tane 24'lük, Afrika'da da 3 tane 24'lük ordum olacak şunlar çıktıktan sonra. Sevgili dostum, senin ordunu da bir pataklayalım. Senin ordun da pataklanmalı. Ya neler yapıyorsun orada bilmiyorum ama. Buranın işi bitince belki aşağıya bir 24'lük ordu daha sevk edilir. Hani şey yapasım var böyle her yere ayırıp adamları o şekilde bir siege'leyesim var da. Aa merhaba. Tamam. Sizle aşağıda görüşürüz. Muhakkak buraya indiğinizde ben de sizi yakalıyor olurum. Çok iyi. Ardından buradan bütün adaya dağılırız. Bütün adayı hakimiyetimiz altına alırız. Oo, çok iyi oldu bak. Kilva'nın bulunduğu yerleri de hakimiyetimiz altına aldık. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan ayrılabildiğimiz kadar ayrılıp, bazısı bir K değil biliyorum, idare edeceğiz. Buradan ayrılabildiğimiz kadar ayrılıp ilerleyelim.
Tamam. Bu ordu bütün adayı almak üzere hareketleniyor şu anda. Bir yandan da Hormuz'un her yerini almaya çalışıyoruz. Bu savaşın ardından Memlük'e tekrar dalabilir miyiz? 1568'de 2 sene var. Memlük'e tekrardan dalamıyoruz. Peki Yemen'i bahane edip dalabilir miyiz? Yemen'i bahane edip dalarsak Davaşir falan filan geliyor. Kazan'a vursak... Kazan tek. Kazan'a vurabiliriz ama bu Commonwealth'in güçlenmesine sebebiyet verebilir. O yüzden tekrardan Commonwealth'e saldırmayı planlıyorum abi. Tekrardan bütün güçlerimizi ayarlayıp bir tur daha Commonwealth'in üzerine gidelim. Civardaki böyle bir güç şey kalmamalı. Ayrıca Aragon bağımsız değil, değil mi? Güzel. Abi Kastil yamulmamalı orada. Orada Kastil yamulmamalı. Merhaba. Gemilerimi alıp şuraya getireyim. Lightship bastık burada yeterince. Sevgili Hormuz. Adanı, şurayı başkentine veriyorsun. Böyle bir gelip alalım seni sevgili Hormuz. Oy, bana bir koalisyon geliyor gibi chat. Bana bir koalisyon. Chat diyorum ya, o ağız alışkanlığı. Bana bir koalisyon geliyor gibi sevgili arkadaşlar. Çok tatlış bir koalisyonumuz var gibi. Yani bütün seferlerin sıklığını da değiştirmeye çalışıyorum. Hani yoğunluklu olarak sürekli aynı bölgelere gitmek yerine farklı noktalarda olmaya gayret gösteriyorum ama sanırım farklı noktalarda olmak da işe yaramıyor. İstanbul Boğazı'nı da çok güzel besliyoruz abi. İstanbul'u çok güzel besliyoruz ticaretten. Daha buraları da besleyeceğiz yani. Pers ticaret noktasını falan alacağım. Hocam barışa gitmelisin diyor sevgili oyun ama barış yapmaya pek niyetim yok. Buradan paralı asker basmasınlar diye gelelim. Bütün orduyu bir araya getirip Madagaskar'ın kafasına oturtacağım. Başkentlerini de alacağız. Ardından bak buradaki diğer 24'lük ordu hazırlanmak üzere. Hemen buradan var ya bir Marehan'a doğru da yönelebiliriz ha. Ama agresif expansion'ımız ne kadar abi? Örneğin yani batıdan bir koalisyon kopar mı? Avustur'un bu ne kadar umrunda agresif expansion? Hiç. Sıfır. Bohem'in eksi 16. Bavarya'nın yok. Bavarya'nın umrunda bile değil. E tamam o zaman. Yani ben burada Commonwealth'i parçalarım. Fransa ve İngiltere falan da duruma müdahale etmez. E çok çok iyi. Aa sevgili hocam o pek iyi olmadı. O pek iyi olmadı. Şuradaki birliklerimizi bir araya getirelim.
Adanın kıyılarını alıp adamı ortada bırakacağım bu arada. Temel niyetim, temel derdim bu. Hormuz Savaşı da bitti. Şuradaki 24'lük arkadaşı da bir çalıştırmaya başlayalım. Oğlum bol bol adam bastık. Bol bol. Ordu mevcudiyetimizi öyle bir arttırdık ki muazzam bir seviyeye geldi. Hızı artık 4x'e alabiliriz. Ve şurada bir ordularımızı birleştirebiliriz. Bununla beraber abi lütfen matbaayı destekleyelim. Gemilerimizi şöyle şuraya getirelim. Çok iyi. Şimdi bu gemiler bir araya geldikten sonra hemen gemilerin bir upgrade'ini yapalım. Burada ne arıyor gemi? Burada da mı gemi basmışız? Ya da şuraya bastığımız gemi oraya mı gitmiş? Light ship basılıyor mu burada bir yerde? Light ship? Ha tamam, basılıyor. Yukarı bastığımız gemiler dedim acaba aşağı mı gitti? Bak güzel yani, bu gemi üstünlüğü çok çok hoş bir şey. Hocam merhaba. Sizin de bir icabınıza bakalım. Bir tane diplomat bekliyorum efendim. En azından Commonwealth'in bir şeyini arttırabilirsek, Commonwealth'in bir tane claim'ini atabilirsek öyle burada iş yaparız. Tamam yani Madagaskar'ı da alacağım elime. Etrafını alıp ortada bırakacağım adamı. Bu da bizim çok çok işimize yarayacak. Hemen buradan Commonwealth'e bir claim. Commonwealth'te almak isteyeceğim bölge neresi olabilir? Yani nereye claim atalım, nereye claim atalım? Şu Nov'dan gireriz ya içeri. Nov'dan gireriz abi içeri. 11 güne diplomat dönsün. Biz de askerleri bir sınırlara yığalım. Abi bu arada adamın askeri gücü ne kadar fazla olursa olsun bizde o kadar güzel bir sur sistemi var ki oradan bir yere çıkabilmesi mümkün değil. Ya biz burada ne yapıyoruz abi? Buraya kim böyle bir gemi üretim emri vermiş? Kaç tane gemi üretiliyor Basra'da? Bir dur. Kaç tane gemi üretiliyor Basra'da?
Sadece Basra'da 8-10 tane gemiyi ben neden bastım? Kazara mı tıkladım acaba? Herhalde kazara tıkladım ya. Oraya 8-10 tane galley basma emri niye vereyim ki ben? Tık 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 tık. Bilmiyorum, o ara tek müsait yer oraydı. Ondan dolayı mı orada basıldı? Bir araya gel bakalım. O zaman 4 tane light ship. Tamam mı? 1, 2, 3, 4. 4 light ship'in yanına 1, 2, 3. 3 de savaş galleyi ver. Aşağıdaki donanmayı da bir tamamlayalım. Yukarıdaki donanmaya bakar mısın? 115 parça gemi. Her yerde gemiler var. Adamlarımız yavaştan yukarıya doğru gidiyorlar. Tamam. Şu 24'lüyü de yolla bakayım. Abi Castile Commonwealth'e dalacaksak bütün kuvvetlerime ihtiyacım olacak. Şuradaki beyefendiyi de oraya götürebilir miyiz? Gemilerle misal. Alıp onu buradan yukarı taşır değil mi? Stability gitmeyeydi iyiydi. Tamam, şimdi para geldi. Hemen buradan. Sizi içeride bırakacağım. Aa, içeride bırakamıyorum sevgili devleti. Zaten buna kim bulaşır ki abi? Bu adama kimse bulaşmaz bence. Şöyle başkentinden buradan şöyle ısıra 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 gideriz adamı. Kimle elaysın? Kilva ile müttefikliklerini bozalım ya da bozmayalım. İkisini eş zamanlı döveriz. Doğrudan çağırırız, eş zamanlı döveriz. Ya da bozalım müttefikliklerini, uğraşmayalım. Elindeki bütün parayı alalım mı? Para önemsiz. Müttefikliklerini boz. Ardından şu uçtan şöyle gelebildiğim kadar geleyim. Kalanına para ver. Kalanına para ver. Eyvallah. Komple korlu orayı. Bir tek şu ortadaki iki yere gelmiyordur şeyden dolayı o da. Hani etrafı denizlerle çevrili ya. Şimdi bizim adamlarımızı bir oradan alsınlar. Alıp götürsünler diyeceğim. Alıp götürmediler. Ya da ben öteki orduyu mu verdim? Bir saniye, ordularım nerede? Bir tane 24'lük burada. Lan bunun içinde adam var. Git bunu götür oraya. Şu yukarı çık. Bir tane 24'lük burada kalsın.
Tamam, Ajuryan'ı da ver. Ulan var ya, Ajuryan bahane. Geri kalan her şey şahane. Yani adamı bahane edip nerelere daldık nerelere hocam. Adamı bahane edip nerelere daldık yani. 5-6 tane adamımı toplayacağım. Buradan da Commonwealth üzerine oynayacağız. Hazır ol ya da olma Commonwealth. Geliyorum. Aylık gelirimiz artık artı 34. Çok iyi. Yani kalelerimiz çok çok iyi durumda. Gemilerimiz çok çok iyi durumda. Her şeyimiz çok iyi durumda abi. Her şeyimiz çok iyi durumda. Yani nereye dalarsa dalsın karşısına bir engel çıkacak orada. Tamam. Bütün gemiler burada bir araya gelsin. 80 parça gemimiz oldu orada. Aşağıda 80 parça gemi. Burada 115 parça gemi. Yani bayağı bir donanma sahibiyiz. Şuralara da büyük gemiler basalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bayağı bastık büyük gemi. 2 senede basılıyor. Tamam. 80'lik iyi oldu hiç yoktan ya. Buradan artık Commonwealth'in kafaya oynanır. Yani ya da ben öyle tahmin ediyorum. Buradan artık Commonwealth'in kafaya oynayıp batı sınırını genişletmek lazım gibi. Geri kalan her yer genişledi çünkü. İsyanlar ne alemde hiç bilmiyorum. Buralar gayet iyi durumda. Şuradan bir Kilva'nın üzerine gelebilir misin? Sen Kilva'ya gel. Bu adam ortada kalsın. Bu arkadaştan da generali alalım. Ve arkadaştan aldığımız generalleri yukarıdaki elemanlardan birine verelim. 50 admin puanı. Abi hastalık varsa kaçınmayacağız ondan. Matbaaya alana kadar hemen bir teknoloji daha. Abi defansif idea'nın üzerine ofansif idea, defansif ofansif kombosu ya da quality idea'sı bak. Yani burada en baba quality idea'sı gider gibi. Yıllık Army Tradition kazanımı, infantry'lerin, piyadelerin combat ability'si, aynı zamanda donanmamız da çok fazla. Burada donanmaya da yükleniriz ama ofansif idea'da da disiplin var sevgili arkadaşlar. Ofansif idea'nın da disiplini çok önemli. Her türlü quality gider gibi ya. Peki kombosundan ne olur? Quality artı defansif falan var misal. Ya bakarız onlara canım. Quality ile başlayalım ve hemen infantry'lerin combat ability'sini alalım. Burada 6 tane birimimiz bekliyor. Aşağıda bir de Marahan Savaşı için hazırlanmışız. İki savaşı aynı anda idare edebilir miyiz acaba? Marahan'dan at iki tanesine.
Marahan tek başına değil mi? Aynen öyle, tek başına. Abi şu orduyu bir getirebilir misin bizim yanımıza? Sana zahmet. Hemen gemileri şöyle şuraya getirelim. İki orduyla buradan Marahan'a girelim. Aynı zamanda donanmayla orada devriye atalım. Marahan'ın işini çok rahat bitirelim. Acaba neler oluyor bilmiyorum. Lan Arap Yarımadası'nı alacağız sözde 1600'e kadar da işte zaman olmuyor ki abi. Bak buradan Commonwealth'e dalıp adamları komaya sokmaya çalışacağım. Bu adamlarla durumum iyi, bu adamlarla durumum iyi. Kastil zaten artık kendini kollasın. Dibinde bir Fransa var. Biz de Osmanlı olarak Commonwealth'e de geçirmiş vaziyetteyiz. Ya her yerim kaleli var ya, yani geçenki savaş gibi olmayacak bu. Ben muhakkak iki savaşı bir arada tutabilirim diye düşünüyorum ya. Muhakkak tutarım hatta. Gemilerim geldi mi? Geldi. Abi şuradan bir gemilerle karşıya geçer misin? Teşekkürler. Bu donanmayla Marahan'ın orada şöyle bir devriye dağıtacağım. Unrest'ler. Hiç zannetmiyorum hocam. Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum. 185K manpower. Hey yavrum hey be. Vur bitir oyunu. Vur bitir oyunu. Vur kafalarına. Çok güzel. Bu adamlarımız da gelsin hemen buraya. Arkadaşlar şöyle yaparız bu arada. Gelecek bölümde iki savaşı aynı anda götürürüz. Minimum Autonomy Territories. Growing Capacity. Growing Capacity'yi arttıralım abi. Yönetim kapasitesini arttıralım. Daha fazla yere estate yapalım. Şirvan bölgesi. Tamamı bize ait değil. Bize tamamı bize ait olan bölgeler lazım. Bak buranın da tamamı bize ait değil. Burası bize ait ama değil mi? Şu üçü. Tamam. Teşekkürler. Oo, Arap Yarımadası'nda da güzel bir yer edinmişiz. Buranın da tamamı bizde de ben mümkün mertebe anakarada olacak bir yeri tercih ederim ya. Yani bu bölge örneğin. Ya da bu bölgede kötü. Burası olabilir. Kırım tarafında burası olabilir. Daha estate yapmak zorunda mıyız gerçekten ya? Ya ne yapalım artık, adanın orayı falan mı estate yapacağız?
Dur bir her yere estate'le. Her yere estate'le kapasiteyi yeterince doldurduk galiba. Yani kapasitemizi açtığımız zaman corporation cost artıyor. Milletle çok iletişim kuramıyoruz. Advisor'lar daha pahalı oluyor. O yüzden şu an ben growing, yani yönetebileceğimden daha fazlasını fethetmiş vaziyetteyim ama ne yapayım? Peki growing kapasiteyi arttırmak için ne gerekiyor? Bilemiyorum artık. Herhalde biz gelişip büyüdükçe artıyordur o. Şimdi sevgili arkadaşlar, dünyanın durumunu kontrol edelim. Neler oluyor neler bitiyor bir ona bakalım. Öncelikle bir Marehan'a hemen Marehan Savaşı'nı bir bitirelim ya. Gelecek bölüme saklamayalım. Marehan Savaşı'nı 2 dakikada bitirelim. Şöyle manevrası yüksek generalleri alıyorum. Buraya bir tane amiral bırakıyorum. Amirali şöyle denize salıyorum. Hemen kimse dalmadan Marehan'a şöyle bir savaş ilanında bulunalım. İki kanattan birden Marehan'a doğru ilerleyelim. Abi şurayı tutarsak bizim karaya geçemez herif. Keşke direkt orada bıraksaydık elemanı. Şurayı tut. Adam geçemesin. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oradan? Ne yapacaksın ki orada? Bana bir söylesene, orada ne yapacaksın ki? Ne işin var? Hemen burada her yeri bir kuşatma altına alalım sevgili arkadaşlar. Marehan'da çok fazla birlik yoktur diye tahmin ediyorum aslında. Şöyle bir orduları böle böle mi hareket etsek acaba? Yani 6'şer K'dan falan. Çünkü adamın ordusu bitti gibime geliyor. Bir yerde bir 3000 asker basmış da nerede basmış inanın eğer ben de bilmiyorum. Yürü bakayım şuraya doğru. Şöyle bu orduları bu kadar böldük de tekrardan nizami bir şekilde bir araya getirmek lazım. Aa, Etiyopya girdi bak gene. Bak gene hazırcılık yapıyor Etiyopya. O Etiyopya'nın hazırcılığının hesabı da sorulacak hocam. Onun hesabı da sorulacak. Onun hesabı da sorulacak. O da bizde. O da bizde. Merak etmeyin. Yani kıyıyı kurtaramadık. Şurada bir toplanın. Burası kimin? Burada mı Hadramut'un? Dur bakalım Hadramut Efendi. Ben sana bir çile çektireceğim. Böl yarı yarıya. Generalsiz orduyu çek kenara. Etiyopya'da Hadramut'a da cezasını keseceğiz. Buradan bir de bir ara Memlü'ye dalmak lazım. Ajam, Funji, Beja. Olur olur, Ajam'ı falan da hallederiz. Aslında buradan böyle bir tur dönüp Memlü'ye de vurulur abi.
Bir tur dönüp Memlük'e de vurulur burada. Ama biz böyle hızlıca kısa bir Marahan savaşı yaptık. Şuradan alabileceğimizi alıp ilerleyelim. Bu kadar mı alabileceğimiz ya? Vallahi koalisyondan hiç korkmuyorum çünkü benim her yerde kalem var zaten. Benim her yerde bu kadar kalem varken koalisyonun bana zarar verme opsiyonunun olduğunu pek düşünmüyorum. Yani üstelik şuralarda da ilerlemeye devam ediyoruz. Madagaskar'ı falan da komple alacağız ada olarak. Altınların üzerine de yöneleceğiz. Yani benim bu adamlara dalmam için 1580'i beklemem gerekiyor misal. 1580'i henüz beklemeyeceğim. Şöyle yapalım efendim. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapmak mantıklı olur burada? Yani savaş kostunun daha ucuz olmasını sağlarız diğer dinden adamlarla savaşırken. Bu da bizim hangi işimize yarar abi? Commonwealth'le savaşırken işimize yarar. Commonwealth'le savaşırken kesinlikle bu opsiyonu kullanacağız. Ve ileride Memlük'ü de bitireceğiz. Ya 1600'den evvel şurada Memlük'ü alsam gerçekten çok çok hoş olur. Kırım hala yaşıyor herhalde Kazan'a vergi verdiği için. Abi Commonwealth'i iyice yıpratmadan kesinlikle Kazan, Bukhara, Novgorod hani bu adamlara dokunmama kararındayım. Sweden'ın bağımsızlığını destekliyor öyle mi? Danimarka'ya karşı %100 bir isyan başlatacak. Venedik ve Novgorod Danimarka'ya karşı bu isyanı destekliyor. Danimarka'nın arkasında ben varım abi. Onu ne yapacağız? Milletin iç işlerine niye burnunu sokuyorsun? Herhalde ben uzaktayım gelemem diye şey yapıyor. Bilmiyorum. O gemileri bir araya getirelim. Sevgili arkadaşlar, bu arada biz ufaktan videonun sonuna gelmiş olalım efendim. İzleyen, vakit ayıran herkese çok çok teşekkürler. Bu bölümü sonlandırırken şöyle bir gururla söylemek istiyorum ki dünyadaki en büyük ordu benim elimde. Ming'de de benim kadar büyük bir ordu var ama hallederiz. Yani bana en yakın olacak ordu bile benim ederimde değil. Kaldı ki bir de ordunun sayısından ziyade kalitesi çok önemlidir. En yüksek ordu morali bende. En yüksek ordu disiplini ne yazık ki bende değil. Ama en yüksek ordu morali bende. Siegeability'miz güzel. Profesyonelliğimiz güzel. Army Tradition'a en yüksek ülkeyiz. Yani askerlerin kalitesi de çok çok önemli. Buna da dikkat edeceğiz. Sanırım ekonomik açıdan yine en yüksek gelire ben sahibimdir diye tahmin ediyorum. Aynen abi. Ekonomik açıdan en yüksek gelire ben sahibim. En fazla hazinesinde para tutan devlette ben miyim acaba?
Development'ı en yüksek devlet de benim tabii ki. Prestige, Stability, Income. Neyse bunlar daha da artacak abi. Daha kahveden para gelecek. Altınları kullanmayı öğreneceğiz. Etiyopya'ya falan yürüyeceğiz. Kocaman bir Osmanlı olacağız ama dediğim gibi önce bir büyük güçleri törpüleyelim. Commonwealth'ın falan icabına bakalım. Sonra diğerlerine yöneliriz. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.